O, her sabah aynı koltukta oturuyordu. İşini kaybetmişti. Yakın zamanda sevdiği birini toprağa vermişti. Hayat üstüne üstüne gelmişti. Ama bir farkla. O, sessizliğini bir zırh gibi kuşanmıştı. Dışarıdan bakanlar onun hiçbir şey hissetmediğini sanıyordu. Oysa içinde fırtınalar kopuyordu. Yine de ne bağırdı, ne şikayet etti. Sadece sustu. Bir sabah kapı çaldı. Eski bir dostu gelmişti. "Kardeşim, seni günlerdir arıyorum. Hiçbir şey söylemeden ortadan kayboldun. Neler oluyor, iyi misin?" Adam başını hafifçe kaldırdı. Gözleri yorgundu. Ama içinde derin bir sakinlik vardı. "İyiyim," dedi sadece. Dostu oturdu. Uzun süre sessizlik oldu. Sonra dayanamadı, "Hiçbir şey olmamış gibi duruyorsun. Oysa seni tanıyorum. İçin yanıyor ama. Neden bir şey söylemiyorsun?" Adam pencereye baktı. Hafifçe gülümsedi. Çünkü bağırmak çözüm değil. Çünkü şikayet etmek zaman kaybı. Çünkü başıma gelen her şeyin bir nedeni var. Ve ben o nedeni anlamaya çalışıyorum. Dostu başını eğdi. "Bunu nasıl başarıyorsun?" Adam derin bir nefes aldı. Her şey geçer. Bu da geçecek. Ve geçene kadar ben kendi zihnimi eğitmek zorundayım. Tepkilerimi, düşüncelerimi. Ben onları kontrol etmezsem, onlar beni yönetecek. Sessizlik yeniden odaya yayıldı. Ama bu defa huzur doluydu. Adam içinden şöyle dedi. Yaşanan her şeyin doğasında bir anlam var. Bu da geçecek. İşte stoacı olmak böyle bir şeydi. Duyguları bastırmak değil, onları yönetmekti. Görünmez olmak değil, sarsılmaz olmak. Eğer sen de bazen dışarıdan sakin görünmek zorunda kalıyor ama içinde fırtınalarla mücadele ediyorsan, yorumlara sadece şunu yaz. Ben içimden güçlüyüm. Çünkü kontrol bende. Bu cümle, bu videoda yalnız olmadığını gösterecek. Ve eğer bu yolculukta benimle birlikte yürümek istersen, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu kanalda, modern dünyanın karmaşasında içsel huzuru bulmanın yollarını birlikte keşfedeceğiz. Hiçbir şey seni rahatsız etmiyormuş gibi davranmak deyince, insanların aklına çoğunlukla duygusuzluk ya da bastırma geliyor. Ama gerçek stoacı duruş bu değil. Stoacılar der ki, sakin olmak bir maske değil, bir ustalıktır. Bu davranış ne değildir? Acıyı hissetmemek değildir. Bastırmak değildir. Görmezden gelmek hiç değildir. Senin içinde öfke olabilir, hayal kırıklığı olabilir, hatta hüzün olabilir. Ama stoacı bu duygularla savaşmaz, onları tanır, kabul eder. Fakat tepkiyi kendi seçer. Hiçbir şey seni rahatsız etmiyormuş gibi davranmak cümlesini duyduğunda belki şöyle düşünüyorsun. Yani her şeyi içime atayım mı? Hissetmemeyi mi öğreneyim? Hayır, asla bu değil.
Bu cümle, yüzüne bir maske takıp rol yapmaktan bahsetmiyor. Bu cümle, iç dünyanı öyle bir eğit ki, dış dünyadaki hiçbir fırtına seni yerinden etmesin demek. Yanlış anlaşılan bir durum, günümüzde çoğu kişi bunu duygusuzluk veya kendini bastırmak olarak yorumluyor. Ama stoacılık bunu hiçbir zaman savunmaz. Stoacılık der ki, sen duygularını tanı ama onlar seni yönetmesin. Duygu doğaldır ama tepki seçimdir. Bir gün iş yerindesin. Biri seni aşağılıyor, haksız bir ithamda bulunuyor. İçinde bir öfke dalgası yükseliyor. Bu normal. Çünkü insansın. Ama asıl mesele orada başlar. O öfkeyi patlatacak mısın? Yoksa tanıyıp, içinden geçip, kendi kontrolünle mi yanıt vereceksin? Öfkeni bastırmazsın ama öfkeyle hareket de etmezsin. Gerçek stoacı tavır. Dışarıdan bakıldığında sakin, ağırbaşlı ve düşünceli biri gibi görünürsün. Ama bu sakinlik yapay bir maske değil. Zihninde kurduğun bir düzenin sonucudur. Bu düzen şunu der: Ben, başkalarının sözleriyle tanımlanmam. Olaylar değil, benim onlara verdiğim anlamlar acı verir. Ben dış dünyayı değil, kendi iç dünyamı yönetirim. Bir stoacı, denizin ortasındaki bir kaya gibidir. Dalgalar gelir, çarpar. Ama kaya oradadır. Yerinden kıpırdamaz. Bu duygusuzluk değil. Bu duygulara hükmetme gücüdür. Bu eğitimli bir zihnin, iç disiplinin ürünüdür. Duyguların var, çünkü insansın. Ama onlara tepki verip sürüklenmek zorunda değilsin. Zihnini eğitmek, duyguları bastırmak değil, onları anlayıp yönetmektir. Peki sen son zamanlarda seni rahatsız eden bir olayda gerçekten tepki vermen mi gerekiyordu? Yoksa o tepki seni senin dışına mı çıkardı? Hepimiz bir şeyler hissediyoruz. Öfke, kıskançlık, kırgınlık, endişe. Stoacılık bu duyguları inkar etmez. Tam tersine, duyguların farkında olmayı ve onları anlamlandırmayı öğütler. Ama asıl mesele şudur. Duygun seni yönetecek mi? Yoksa sen mi onu yöneteceksin? Epiktetos'un anahtarı. Seni rahatsız eden şey, olayın kendisi değil, ona verdiğin yargıdır. Bu söz, stoacılığın duygulara yaklaşımının özüdür. Bir olay olur. Örneğin biri sana kaba bir şey söyler. Seni asıl yaralayan onun sözü değil, o söz hakkında kendi zihninde yarattığın yorumdur. Bu bana yapılmamalıydı. Ben bunu hak etmedim. İşte o anda acı doğar. Ama zihninde bu cümleyi kurmazsan, tepki de doğmaz. Yani kontrol sende. Marcus Aurelius'un sakinliği, olaylar seni üzmez, onlar hakkında düşündüklerin üzer. Kulağa basit geliyor ama bu düşünceyi her gün hatırlamak kolay değil. Marcus Aurelius, bir imparator olarak her gün binlerce sorunla uğraşmasına rağmen bunu defalarca kendi kendine yazdı. Çünkü o da insan olduğunu ve zaman zaman duygularının esiri olabileceğini biliyordu. Ama işte fark burada başlıyordu. Kendine dönüyor, kendini gözlemliyor, kendini yönetiyordu. Duygular düşman mı? Hayır. Duygular doğaldır. Seni insan yapan şeylerdir. Ama onları fark etmeden otomatik şekilde tepki verirsen, işte o zaman onların kölesi olursun. Otomatik tepkilerden bilinçli seçimlere, bir olay olur hemen öfkelenirsin. Stoacılık burada devreye girer. Dur. Duyguyu tanı. Şu an öfkeliyim. Sor. Bu öfke bana ne söylüyor? Seç. Buna nasıl tepki vermek istiyorum? İşte bu farkındalık, Stoacı, zihnin temelidir. Örneğin, bir arkadaşın mesajına geç cevap verdi. İçinden şöyle dedin: kesin bana kırıldı. Bir anda tedirginlik, suçluluk, hatta öfke oluştu. Ama durdun. Bu sadece bir düşünce. Gerçek olup olmadığını bilmiyorum. Sonra baktın ki sadece telefonu sessizde kalmış. Oysa ilk anda verdiğin duygusal tepki seni gereksiz bir strese sokmuştu. Bu örnek, ne kadar sık kendi düşüncelerimizin kurbanı olduğumuzu gösteriyor. Özgürleşmenin anahtarı, ben duygularımı bastırmıyorum. Ama onları doğrudan yargıya dönüştürmüyorum. Tepkimi seçiyorum. Bu benim gücüm. Son yaşadığın bir hayal kırıklığında. Gerçekten olay mı seni incitti? Yoksa ona verdiğin anlam mı? Duygular. Kimi zaman seni içine çeken bir girdap. Kimi zaman bir anda öfkeye boğan, bazen de uykularını kaçıran o tanıdık ağırlık. Stoacı düşünce bu duygularla savaşmaz. Onlara yaklaşır, gözlemler, tanır ve ardından kontrol eder. Çünkü stoacılar bilir, duygular insanidir. Ama kontrol edilmezse seni insanlığından uzaklaştırabilir. Seni rahatsız eden şey, olay değil, o olaya dair inancındır. Bu şu anlama gelir: gerçeklikte olan şeyle senin zihnindeki yorum aynı şey değildir. Olay seni değil, senin ona verdiğin anlam seni yaralar. Marcus Aurelius, Roma'nın en güçlü adamıydı. Ama her gece defterine yazdığı cümleler, bir savaşçının içindeki sessiz savaşları gösterir. Kendine dön. İçindeki kale oradadır. Orada huzur vardır. O, dış dünyanın kaosunu iç dünyasında dizginlemeyi öğrenmişti.
Çünkü o da biliyordu. Bedenim imparator olabilir ama zihnimi eğitmezsem bir köleyim. Bugün insanlar genelde iki uçta yaşıyor. Bastırmak. Hayır, önemli değil. Umursamıyorum. Ama içten içe kaynıyor. Bastırdığın her duygu gün gelir patlar. Kontrolsüzce dışa vurmak. Sabrım kalmadı artık. Herkese patlıyorum. Ama sonra pişmanlık gelir. Çünkü duyguların seni yönetmiştir. Stoacılar bu iki ucu da reddeder. Onlar üçüncü bir yolu seçer. Duyguyu kabul et, gözlemle, yönet. Bilinçli farkındalıkla tepki vermek. Bir olay seni tetiklediğinde fark et. Şu an öfkeliyim. Bu doğrudur. Kabul et. Direnme. Ayır. Bu öfke bana ait. Ama ben bu öfke değilim. Duyguyu kimliğine yapıştırma. Yönet. Bu duyguyla nasıl sağlıklı baş edebilirim? Şimdi ne yaparsam sonradan pişman olmam. Duygulara hükmeden hayatına hükmeder. Kendini gözlemlemeyi öğrenmek en büyük özgürlüktür. Çünkü bu seni başkalarının kölesi olmaktan kurtarır. Birinin sözüyle yıkılmak, bir bakışıyla öfkelenmek. Artık buna mahkum değilsin. Çünkü sen duygularının yönettiği değil, yönlendirdiği bir insansın. Sen en son ne zaman bir duygunun içine kapıldın? Ve sonra fark ettin ki aslında seni rahatsız eden olay değil, düşüncendi. Hayat, dışarıdan bakınca karmaşık, tahmin edilemez. Hatta bazen acımasız. Ve biz bu dalgaların içinde her gün sınanıyoruz. Patronun seni yok saydı. Sevgilin sessiz kaldı. Sosyal medyada biri seni eleştirdi. Tepki vermek kolay ama tepkini seçmek ustalık ister. Ve işte bu ustalığın adı iç disiplin. Stoacıların en temel prensibi, kontrol alanı. Epiktetos şöyle der: Hayatta bazı şeyler bizim kontrolümüzde, bazıları değildir. Kurtuluş, bu ikisini ayırt edebilme gücüdür. Bu cümle, Stoacı yaşamın temeli gibidir. Ne kontrolümüzde değil, başkalarının düşünceleri, başkalarının davranışları, geçmiş, hava, trafik, ölüm, hastalık. Ne kontrolümüzde? Tepkilerimiz, düşünce biçimimiz, kararlarımız, tutumumuz. Zihin, eğitilmediğinde en büyük düşmandır. Ama bilinçle çalışıldığında en büyük sığınağın olur. Tıpkı beden gibi zihin de kas ister. Her gün onu eğitmezsen seni her olayda savurur. Şimdi sana Stoacıların kullandığı, bugün senin de uygulayabileceğin dört güçlü zihinsel egzersizi anlatacağım. Bir sabah zihinsel zırh.
Hazırlık ritüeli. Gün başlamadan önce iç zırhını kuşan. Marcus Aurelius her sabah kendine şunu derdi. Bugün kibirli, nankör, kaba ve çıkarcı insanlarla karşılaşacağım ama bunlar doğalarında var. Onlar bana zarar veremez. Çünkü ben içimde sağlamım. Uygulama. Her sabah gözlerini açtığında bir dakika gözlerini kapat ve içinden şunu tekrarla. Bugün kontrolümde olmayan şeyler olacak. Ama tepkilerim bana ait. Gücüm dışarıda değil, içimde. Bu bir dakikalık hazırlık bütün gün seni fırtınalara karşı korur. Çünkü hazırlıksız yakalanan zihin en ufak olayda dağılır. iki. Akşam dürüstlük günlüğü, kendinle yüzleşmezsen kim olduğuna nasıl karar vereceksin? Her günün sonunda, telefon ışığında bile olsa üç soru sor kendine. Bugün beni ne sarstı? Ona verdiğim tepki bana yakıştı mı? Bir daha yaşansaydı, nasıl davranmak isterdim? Bu egzersiz seni suçlamaz. Suçlama değil, farkındalık kazandırır. Çünkü stoacılıkta amaç mükemmel olmak değil, her gün biraz daha bilinçli olmaktır. üç. Olay anında duraklama gücü, tepki verme. Önce düşün. Sonra tepkiyi seç. Her gün tetikleyici bir an yaşarsın. Birinin ters bakışı, sosyal medyada kırıcı bir yorum, ailenden sert bir söz. Normalde hemen karşılık verirsin. Ama bu kez dur. Uygulama. O an üç saniye gözlerini kaçır ve içinden şunu fısılda. Bu benim kontrolümde mi? Eğer cevabın hayır ise bırak gitsin. Eğer evet ise o zaman bilinçli bir tepki ver. Bu egzersiz seni otomatik yaşayan bir zihinden bilinçli bir yöneticiye dönüştürür. dört. Memento mori, ölümü hatırla. Her gün son günün olabilir. Bugün nasıl yaşardın? Stoacılar her sabah ölümü hatırlardı. Ama karamsarlık için değil, uyanmak için. Çünkü ölüm sana en kıymetli şeyi hatırlatır. Şu anı. Marcus Aurelius der ki, ölecekmiş gibi yaşarsan, her günü en bilinçli şekilde geçirirsin. Uygulama, günde bir kez dur ve kendine şu soruyu sor. Bugün, hayatımın son günü olsaydı, şu anda nasıl biri olmak isterdim? Eğer öfkeliyken ölseydin nasıl hatırlanmak isterdin? Eğer şikayet ederken ölseydin, o gün neye değerdi? Bu egzersiz seni korkutmaz, uyanık tutar. Bonus. Sessiz kalma uygulaması. Konuşmadan önce düşün. Düşünmeden önce sus. Stoacılar konuşmadan önce sorarlardı. Bu söz gerekli mi? Yararlı mı? Şu an söylenmeli mi? Çünkü her söz bir seçimdir ve iç disiplinin en büyük göstergesi dilini yönetebilmektir. Günde bir saat hiçbir şey söylemeden sadece gözlem yap.
Yoldaki insanları, tepkilerini, iç sesini. Bu basit egzersiz, zihnindeki kalabalığı fark etmeni sağlar. Zihnin seni ya özgürleştirir ya da seni ömür boyu tepkilerinin esiri yapar. Her gün yaptığın küçük pratikler, yarın olacağın büyük kişiyi inşa eder. Ve unutma, güçlü olmak için bağırmana gerek yok. Sessiz ama kararlı bir zihin, en büyük devrimi başlatır. Bu bölümde sana teori anlatmayacağım. Sana senin hayatını anlatacağım. Çünkü stoacılık kitaplarda değil, trafikte, evde, işte, mesajlarda yaşanır. Şimdi birlikte bakalım. Senin günlük hayatında stoacı duruş nasıl görünür? bir. Sosyal medyada bir yorum canını sıktı. Video paylaştın. Bir kişi şunu yazmış. Bunları herkes biliyor zaten. Saçma. İçinde bir öfke kıvılcımı. Kim bu ya? Haddine mi düşmüş? Parmakların klavyeye uzanıyor. Yazmak üzeresin. Ama o anda içinden bir ses, bu yorum benim değil. Bu onun dünyası. Ben buna cevap vereceğime enerjimi koruyayım. İşte bu tepki seni özgürleştirir. Çünkü sen tepki değil, yöneticisin. iki. İş yerinde haksız eleştiri aldın, patron ya da ekip lideri, projen hakkında aşağılayıcı bir şey söyledi. Üstelik kalabalık içinde. Kalbin sıkıştı. İç ses bağırıyor. Haksızlık bu. Herkesin önünde küçük düşürdü beni. Ama sonra bir duraksama, bu söz benim değersiz olduğum anlamına gelmez. Ben tepkimi şimdi değil, doğru zamanda vereceğim. O gün sessiz kaldın. Ama ertesi gün onun yanına saygıyla gidip konuştun. Sesini yükseltmeden ama duruşunu bozmadan. Bu pasiflik değil, bu bilinçli liderliktir. üç. Ailenden birinin sert sözleri. Annen, baban, eşin ya da kardeşin. Yorgun bir akşamda, hiç beklemediğin bir anda. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Sen hiç değişmeyeceksin. İçinde bir şey kırılıyor. Savunmaya geçmek istiyorsun. Ama sonra derin bir nefes. Bu söz, o kişinin kendi yorgunluğudur. Ben kendi içimi bu fırtınayla kirletmeyeceğim. O an cevap vermezsin. Sonra uygun bir anda kalpten bir konuşma yaparsın. İşte bu stoacı denge. Ne suskunlukla ezilmek, ne öfkeyle saldırmak, ama duruşla konuşmak. Stoacı olmak demek, filozof olmak değil. Her gün kendinle yüzleşmek, her gün biraz daha kendini yönetmek. İşte bu sessiz ama devrimsel bir değişimdir. Çünkü stoacılık sadece ne düşündüğünü değil, kim olduğunu belirler. Zaman değişiyor. Dünya gürültülü, insanlar sabırsız, zihinler yorgun. Ama sen sessizliğini seçebilirsin. Çünkü sessizlik, zayıfların kaçışı değil, güçlülerin bilerek seçtiği bir duruştur. Güçlü insan, herkesi yenmez. Ama kendini yönetebilen bir insan zaten her şeye hükmetmiştir. O incinse de intikam almaz. O kırıldığında bile merhameti unutmaz. O hayal kırıklığı yaşadığında bile umut eder. Çünkü onun gücü dışarıda değil, içinde kurduğu sağlam zemindedir. Eğer seni sarsan her şeye rağmen hala sükunetini koruyabiliyorsan, eğer fırtınada bile adımlarını yavaşlatmadan yürüyebiliyorsan, sen sessizsin ama yenilmezsin. Bu videonun sana dokunduğunu hissediyorsan, abone ol ve bu kanalda her hafta Stoacı ruhunu güçlendirecek yeni içeriklere katıl. Unutma, bu bir yolculuk ve biz bu yolda birlikteyiz. Hiçbir şey seni rahatsız etmiyormuş gibi davranmayı öğrenmek, bir oyunu oynamak değil, kendine hakim olmak sanatıdır. Ve bu sanat, sessiz ama en etkili zaferdir. Stoacı ruh seninle olsun.